Merhaba kırmızı siyahlı renktaşlar. Bugün yine çok konuşulacak bir transfer iddiası ile karşınızdayım. Transfer çalışmalarını sürdüren Gençlerbirliği'nin, dünya futbolunun tanınmış yıldızlarından Hakim Ziyech ile ilgilendiği öne sürüldü. Faslı yıldız, kariyerine Hollanda'da Heerenveen formasıyla başladı. Daha sonra Beta gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çekti. Özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde sergilediği unutulmaz oyunuyla adını dünyaya duyurdu. iki bin on dokuz yılında İngiltere Lig ekibi Chelsea'ye transfer olan Ziyech, burada önemli başarılara imza attı. Ardından Galatasaray'a kiralık olarak gelen Faslı yıldız, Süper Lig'de de kalitesini göstermiş bir oyuncu ve şimdi başkent ekibi Gençlerbirliği'nin Hakim Ziyech ile ilgilendiği konuşuluyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Kırmızı Siyahlılar yalnızca Süper Lig'e değil, tüm Türkiye'ye damga vuracak bir hamle yapmış olacak. Sizce Hakim Ziyech transferi gerçekleşirse, Gençlerbirliği'nin hücum hattına neler katar? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.